Merhaba arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Size bayağıdır video atamıyordum. Küçük bir bilgilendirme videosuyla geri dönüş yapmak istiyorum. <clears throat> Videomuzun konusuyla başlamak istiyorum önce. Videomuzun konusu, biliyorsunuz ki üniversite kazanma sürecinden geçmiş oluyorsunuz şu an beni izliyorsanız. Ee, ve üniversiteden sonraki hayatınızla alakalı videolar çektiğim için bu da üniversiteyi kazanmışsınız, artık yurt burs derdine düşmüşsünüz. Kim Aralık gibi başlıyor arkadaşlar ama e, yurt hemen aç, e, bütün sonuçlar açıklandıktan sonra başlıyor. Bu sene benim senemde biraz gecikti aslında e, yurt başvurularının yapılması ama işte pandemidir vesairedir. O şekilde olunca biraz daha ım, geç kayma oldu. Okul başladığı için. Ee, sonra çarşamba ve cuma günleri tekrar çekiliş yapılıyor ve bu sürekli bir ay boyunca devam ediyor bu üçlü çekim yapıyor. Şimdi şöyle yapalım. Ben hiç böyle şey yapmadım. Bir konuşma geçmedi. Acaba özel yurda girsem mi diye. Dedim yurt illaki çıkacak bana. Yani öyle biraz da e, güvenmişim yani kendime. Arkadaşlarıma bakarak. Dedim ki ya bana çıkar. Çıkmasa da dedim çok az bir sayıda çıkar diye düşünmüştüm kafam, kafamda. Ve üç yüz kırk ikinci yedek çıktım. üç yüz kırk ikinci yedek çıktığım sırada böyle pazar günü çıkmıştı. üç yüz kırk iki çıktım dedim. Dedim ki ikinci seferde ya tek atar, hani üç yüz kırk iki geçer, beş yüz kişi falan alır atıyorum. Ben girerim ya da dedim çok minimum bir seviyeye düşürür beni. Ben en kötü cuma günü giderim dedim. Öyle de oldu. Bunun sürecinde ben akabinde arkadaşlarımla konuştuğum zaman aynı üniversiteden, aynı şehirde okuduğum arkadaşlarımla konuştuğumda biri yüz küsür, biri iki yüz küsür yedeklerdeydi. İkisi de özel yurda başvurmuşlardı. Biri kampüsün içindeki Atatürk yurdundaydı. Biri de hiç bilmiyorum hangi özel yurt olduğunu, oraya gitti. O arkadaşıma sorduğumda iki yüz küsürüm işte bana bir aydan önce gelmezmiş falan filan demişler kıza. Ee, gidiyor özel yurda. Dedim ki gitme. Gitti. Bir haftalığına beş yüz lira para verdi arkadaşlar. Bakın ciddi rakamlar. Yani zaten çok paranız varsa devlet e, devlet yurdunda kalmak istemezsiniz diye düşünüyorum. Benim çok param yoktu. Ben dağıtmak istemedim açıkçası. Her neyse, diğeri de yüz küsürdü. yüz küsürde olmasına rağmen gitmiş kampüsün içindeki Atatürk yurduna e, yazılmıştı. Tabii ki bunlar beni alakadar etmez ama ben tabii ki sizi bilinçlendirmek istiyorum. Her neyse <clears throat> bu şekilde hemen bir özel yurt arayışı ya da ev arayışı var. Tabii ki zaten ev düşünen insanlar için e, şöyle söyleyeyim ben size. Üniversitenizi seçeceğiniz şehri böyle iki ay önceden falan planlamanız gerekiyor. İki ay önceden falan bakmanız gerekiyor. Benim üniversite sonucum açıklanmadan e, şeydeki e, Konya'da okuyorum. Konya'da en yakın yer Bosna, Fırat Caddesi. Bu yerler full doluydu. Bir tane boş yer bulamadık. Benim bir arkadaşım vardı. O e, İkinci yerleştirmeyle geldiği için en az onun bir üç ayı falan var diye düşünüyordu kendi. O yüzden eve çıkacaktı, kafam rahat olsun diye. O ev araştırması yaparken ben de onunla beraber yapıyordum. Yerlere bakıyorduk. Ee, ve hiç böyle Bosna civarında hiç ev yoktu. Hepsi tutulmuştu. Hatta böyle e, emlakçılarla falan aradığımızda siz çok geç kaldınız diyordu. Düşünün, ben daha e, sonucum açıklanmamış. Daha sonucum açıklanmamış. Adam diyor ki çok geç kaldı. Her neyse. Yani ev tutacaksanız iki ay öncesinden gitmeniz gerekiyor. <clears throat> Konumuza dönünce söylemek istiyorum ben size. Ee, yedek sıranız. Yedek sıranız bana göre beş yüz civarıysa lütfen bekleyin. Bir hafta bekleyin ya. Bir hafta üniversitelerde ders işleme gibi bir olanağı yok. Kesinlikle boş geçiyor ve yoklama alınmıyor. İlk gün zaten tanışma evresi oluyor. İlk gün gelen bile olmuyor. Yani birinci sınıflar zaten geliyor ama genel olarak ikiler, üçler, dörtler asla öyle bir şey yok. <clears throat> Bir hafta hiç boy- bir hafta boyunca hiç bir yere gitmedim. Üniversite açısından söylüyorum. Evimde bekledim. Cuma günü yurdum çıktı. Ben e, cumartesi günü şeye gittim arkadaşlar. E, yurda gittim, yerleştim. Üniversiteme kayıt yaptırdım. Üniversiteme bile kayıt yaptırmamıştım yani, düşünün. O kadar bir rahatlık bendeki. Siz bu kadar rahat olmayın ama <clears throat> böyle söyleyeyim. Şimdi beş yüze kadar yedekteyseniz bence biraz bekleyin. Ama işin bir de şu açısından konuşmak istiyorum ben size. Ee, Konya'da yirmi sekiz tane K Y K var. Bu yirmi sekiz K Y K, şöyle söyleyeyim ama Konya'da da beş tane üniversite var. Karaman'ı saymıyorum. Karaman kendi başına bir il oldu. Orada da bir tane var ama orası Konya'ya ait olmadığı için Konya'nın içerisinde beş tane üniversite var. Selçuklu Üniversitesi en bilindik, ikinci olarak Necmettin Erbakan, Karatay vesaire vesaire diye gidiyor. <clears throat> Diğer ikisi özel olduğu için aslında Karatay da özel ama Karatay'da özeller de en bilindik olan. En köklüsü Selçuk Üniversitesi işte. İşin gerçeğini söyleyecektim. yirmi sekiz tane K Y K'mız vardı. Artı benim K Y K'mın arkasına arka bloklarını yaptılar. Onu açtılar. yirmi dokuz. Sonra bir tane Kıvılcım diye özel yurt vardı. Battı. Devlet el koydu. Orayı da K Y K yaptı. otuz. Şimdi Kıvılcım diye bir yurt vardı. İçindekileri de K Y K'ya geçirdiler. İçindekiler çok şanslıydı. Ama boşluk kısımlarına da öğrenci aldılar. Diğeri mesela Şems-i Tebrizi olan benim ikinci arka bloklarım. dokuz yüz kişilik kapasiteli, yatak kapasiteli yurt açtı. dokuz yüz mü bilmiyorum ama arka bloklarımda açılan yurt komple boş olduğundan dolayı aşırı bir hani en az bin, bin, bin beş yüz kişilik bir açık ortaya çıktı. Şimdi benim iki bin altı yüz altmış üçüncü bir arkadaşım var bizim sınıfta. Ee, ve kendisine bir ayda çıktı. Bir ayda. iki bin altı yüz altmış üç. K Y K'ların çok yavaş olduğu söylenir. Ee, ben kendi durumumdan bahsedecek olursam üç yüz kırk iki idim. İkincisinde otuzuncu yedeğe düştüm. Üçüncüsünde girdim. Yani ilk üç seçimde arkadaş küsür bir kişi alındı. Öyle hatırlıyorum. altı yüz küsür, küsür kişi alındı. Sonrasında devamı gelmiş bakın. Ee, sonrasında ben şeye girdiğimde, yurda girdiğimde K Y K'ları pek takip edemedim ama bu iki bin küsür arkadaşımı hatırlıyordum. Ona sordum bilgi için. iki bin, iki bin altı yüz altmış üçüncüydüm. Bir ayda çıktı. Ee, ben işte bin yüz kişi düşmüş. Ee, onun söylediğine göre <clears throat> şeyde e, Şems Tebrizi açılınca dedi dokuz yüzüncü. dokuz yüzüncü yedektim dedi. dokuz yüzden birden düştüm girdim dedi. Bu yurdun açılmasıyla alakalı. Biz şanslıydık. Ama bizim şanssız olduğumuz yönümüz neydi? Çünkü geçen sene de kimseyi yerleştirmemişlerdi. Biz resmen baya baya fazla kişiyle e, bu çekilişe katıldık. Yani bizim üst devrelerimiz, kendi dönemimiz, hepimiz Konya'da okuyanlar olarak bir anda K Y K'ya katıldık. Kötü yanımız da buydu. Yani size tavsiyem, yedek sıranızda asla üzülmeyin. Yani bana çıkmaz diye düşünmeyin. Dediğim gibi beş yüz kişilik bir yedekseniz lütfen bekleyin. Bekleyin. Bir hafta bekleyin. Bir hafta okula gitmeyin. Bir haftadan sonra zaten özel yurtlar bayıla bayıla sizi alıyor. Özel yurt demişken şunu da söylemek istiyorum. Özel yurda kendini yazdırıp da çıkamayan arkadaşlarım da oldu. K Y K'nın onları çıkmasına rağmen onu da söyleyeyim. Ee, eğer arkadaşlar bir ay yani otuz iş günü kadar yurtta, özel yurtta kalabiliyorsunuz. Sözleşmenizi iptal edebiliyorsunuz. Yani bu arkadaş bunu bilmediği için e, ve işte şeydekiler de oradaki müdür, müdür yardımcısı da şunu söylemiş. E, ya çıkar ya çıkarsın, çıkartırız biz seni. E, verdiğin paranın atıyorum yedi bin liralık bir ödeme yapıyor yılda. üç bin beş yüz lirasını demiş ödeyip çıkacaksın diyor. Bu da o yüzden çıkmıyor. Ama öyle bir şey yok. Kaldığın gün ka- kadar parasını veriyorsun ve çıkıyorsun. Yani resmen K Y K'sını yaktılar. <clears throat> İşte hala ne kadar memnunum falan filan dese de bence mantıksız bir olay. Bilmiyorum onların mesela yurdunu da. En son yemek sekiz buçukta falan. K Y K'da yemek on buçuğa kadar. Her neyse. Ee, eğer özel yurtta da kendinizi sağlam alıyorsanız bu bin ve bin küsür kişilerden bahsediyorum. Ee, otuz iş gününü geçmemeye dikkat edin. otuz iş gününde çıkıyorsa böyle bir hakkınız var, çıkabilme hakkınız. Onun dışında da söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yedek sıralarınızda lütfen kendinizi üzmeyin. Yedekteyim işte bana çıkmaz diye etrafınızdaki insanları asla dinlemeyin. Kesinlikle yedek sıranız geliyor. Hatta şu an şunu bile söyleyebilirim.
Benim kendi arkadaşlarım, üç tane arkadaşım K Y K'ya yazıldı. Bir hafta içinde K Y K'sı çıktı. Konya'da öyle bir açıklık var şu an yani. O kadar söylüyorum ve şu an kampüsün içindeki yurda çıkıyorlar. Kızlar. Kızlardan bahsediyorum. E, kampüsün içinde Şems Tebrizi var. <clears throat> Şu an J blok full bo- boş yani. E, ve mezun olacak öğrencileri de hesaba kattığımızda çok güzel bir boşluk var. Yani bu sene Konya'yı seçmeyi tercih eden insanlarcıklar beş yüz yediye kadar lütfen acele etmeyin. Bir hafta bekleyin. Ee, eğer benim bu taktiğimde tutarsa yorumları da yazın. Kendinize iyi bakın. Ee, görüşürüz.